Yufkalarımızı ıslıyoruz. Hazırlık. Bugün soğan dolması yapacağız demiştim. Onunla yemelik ıslıyorum bunu. Çok merak ediyorum. Yumuşasın. Tamamdır.
Arkada pestilerimizin kalan kısımları kurumaya devam ediyor. Onun videosunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Muhtemelen bunu koyduğumuzda izlemiş olacaksınız. Onlar da kalan kısımları.
Onlar bir ha, ıslaklarını koydum.
Hı hı.
Yapmıştık dün.
Geriye kalan küçük parçaları kalmıştı.
Kaldı. Bak şunlar kurumuş.
Kurumayanları.
Şimdi hava güneşli. Cam balkon olduğu için pek hava almıyor. Güneş alacağım bunu küçük balkona.
Evet. Onlar da orada kuruyacaklar.
Kuruyanları alacağım içinden.
Kaldıracağız onları da yerine. Artık havalar bir anda hemen değiştiği için mecburen bu şekilde oldu. Normalde şimdi çoktan kurumuştu bunlar ama havalar değişti. Hadi bakalım. Soğan dolmamız devam ediyor.
Şöyle kare kare.
Aynı zamanda bunlar da güzel güzel kuruyorlar, canlı.
Güzel.
Doğanın tüm güzel renkleri üzerinde. Çok harika görünüyorlar. Bunu videosunda mutlaka izleyin. Bunları da yapmayı unutmayın. Pestil videolarımız da sizlerle birlikte olacak. Sıdıka'nın Hayatı kanalını takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz.
Böyle de yapıyoruz kare. Böyle uzun halinde de yapıyoruz. Şöyle dolayalım bir tane.
Evet. Zaten videomuzu da göstermiştik. Bu şekilde paketliyoruz.
Şöyle de yapıyoruz.
Aynı zamanda böyle kare kare kesimlerimiz de var. O şekilde de yapabilirsiniz. O artık istek ve arzuya kalmış.
Ben bunu şimdi teki düşüreceğim.
Evet.
Güneşi alacağım artık.
Evet.
Çıkmayanlar vardı dün. Tamam.
Annem kahvaltı hazırlığımızı yapıyor. O çok güzel bir görüntüsü vardı. Güzel kokusu vardı. Bir çekelim paylaşalım dedim. Gerçekten muhteşem oluyor.
Bugün dedik yufka ısıtalım. Kuru peynir almıştık. Onu dedim yağlayalım.
Evet, yufkamızı bu videolarımızı çok görüyorsunuz. Biz bu yufkayı yeni keşfettik. Yani yeni bir yerden bulduk. Gayet güzel, başarılı, yumuşacık oluyor. Tereyağıyla yağlayıp yemesi de güzel olacak diye düşündük. Pazar kahvaltımıza koyacağız.
Bir tane de koyalım. Isınana kadar.
Tereyağımız da orijinal hakiki tereyağı.
Tereyağımız e, geçenlerde koymuş olduğumuz, yapmıştık kavurduğumuz
Evet. İzlemediyseniz izleyin mutlaka. Videomuz içerisinde var. Karadeniz tereyağı.
kuru peynirimiz.
Kuru peynirimiz de özel.
Tam yağlı. Yanında da kendi ev yapımı yapmış olduğumuz baharat karışımımız var. Bunu da kendi el emeğimiz. Kendimiz yaptık bunu da.
Evet. Kuru domates, kekik, biber.
Kahvaltılık.
İçinde leble, leblebi,
Değirmende yaptırıp geldik böyle. Bu hale geldi. Kahvaltılarımızı da ihmal etmiyoruz. Zerdeçal da var içerisinde.
sıkma.
Evet, sıkmamız oldu. Yufkamız çok güzel. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor. Hemen ısıtıyor annem orada.
Hem yumuşacık değil hem çıtır çıtır değil.
Yağlıyor. Yani yumuşaklığı, çıtırlığı güzel yani.
<laughs>
Tam kıvamında. Bazen böyle çok sert sert olur da yenmez ya, o zaman insanın ağzını acıtıyor.
Sert değil. Sert. Hı. Bazen lastik gibi oluyor. Unundan herhalde. Güzel.
Ama güzel yapmışlar. Siz de kahvaltılarınızı mutlaka yapın. Normal zamanlarda da olur.
Artık şimdi her yerden temin, ben nereden bulacağım yufkayı demeyin de. Fırınlarda yapıyorlar.
Evet.
Oralardan alabiliyoruz.
Ya eskiden bulmak birazcık zor oluyordu.
Zordu. Hani siz köylüsünüz değil, biz de kendimiz yapmıyoruz.
Yapılan yerler sınırlıydı.
Ama istediğinde e, pastanelerde, e, fırından alıyoruz.
Biz bunu fırından alıyoruz mesela. E, bulduk yani, güzel yapıyor. Orada kadınlar yapıyorlar. Kendileri yapıyorlar. Yapıyorlar, alıyorsun hemen.
Tanesini yedi liradan aldık. on lira diyen de var. Ama biz yedi liradan veriyorlar.
Gayet de başarılı. Zaten gözünüz önünde yapılıyor. Hemen orada yapılıyor. Alıyorsunuz. Güzel hijyenik ortamları var.
Önceden indirim günleri oluyordu. O günlerde alıyorduk. Bizim hanımlarımız başında tartıştıkları için e, o günleri kaldırmışlar.
Evet, maalesef. Perşembe günlerinde altı liraya düşüyordu. Ama başında hep kavga edişmişler. Tartışmalar çıktığı için o günü kaldırdılar, artık yapmıyorlar. Evet, yiyenlere afiyet olsun.
Tamamdır.
Kahvaltılarınızın süsü olsun inşallah. Herkese hayırlı kahvaltılar, hayırlı afiyetler, bizlere afiyet olsun.
Şifa olsun herkese. Bize afiyet olsun. Geçenlerde dolma yapmıştık. Onun içinden kalmıştı. Ben de duyuyordum ama hiç yapmadım soğan dolması. Bir dedim deneyeyim. Hiç daha önce tatmadım. Sizlerle birlikte şimdi yapacağım. Ee, İnşallah hep beraber. Allah mahcup etmesin. Yapalım, bir deneyelim bakalım tadı nasılmış.
Evet, ben eminim ki Sıdıka'nın Hayatı Sıdıka Sultan'dan bu soğan dolması çok lezzetli, çok leziz ve güzel olacaktır.
İnşallah.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi önce soğanlarımızı haşladık.
Haşladık. İri boy soğan.
Evet, iri boy soğanlar haşlandılar.
Küçük değil. Bir kaşık koydum için, bir tatlı kaşığı.
Evet, kabuklarıyla birlikte onları annem soğan zarları ayırmış.
Ee, dış, dıştan içi doğru.
Şu hale gelmişler. Evet.
Dıştan içi doğru. Ee, kolaymış bayağı sarması.
Sarıyor şimdi. <laughs>
Ee, dolanıyor yani.
Evet, soğanın zaten kendine has bir şekli olduğu için çok harika bir şekil oldu.
Şöyle. Şöyle. Ee, şu açık yanını tabii ki her zamanki gibi üstü gelse açılır.
Evet.
Altı getirecek şekilde diziyoruz.
Tenceremize diziyoruz. İç harcımız zaten geçen günkü dolma videomuzda var iç harcım, ama yine de annem bir söylesin.
Yani kat kat olduğu için
Anneciğim, ne koyduk dolma harcımızın içerisine?
soğan, e, biraz e, <clears throat> pirinç, bir avuç kadar bulgur da koydum içine.
Evet. Evet.
Baharat, nane,
Evet. Nane.
maydanoz,
Yani normal dolma harcı içimiz.
dolma harcı.
Dolma videomuzu izlemediyseniz mutlaka izleyin. O yayında ona takip etmenizi de isteriz yani çok güzel bir videomuz da var. Bu da soğan dolmamız. Ama muhteşem bir soğan dolması bence olacak yani.
İnşallah. İnşallah ben de merak ediyorum tadını.
Evet, tekrar sarımını tekrar gösterelim. İçine koyduk harcımızı.
Bir kaşık koyduk.
Tamam.
Dıştan içi doğru.
Çok pratik. Hop.
Sarması kolaymış bayağı.
Çok çok pratik. Hemen zaten soğan kendi şeklini alıyor.
Yap. Ha. Dolanıyor.
Bu şekilde sarıyor anne. Doluyor. Ve artık onlar lezzet yolculuğuna çıkacaklar.
Sonra da e, üzerine şurayı ayırdım bak. Yarısını kadar nar ekşisi koydum.
Evet.
Üzerine su ilave ettim.
Evet.
Onu gezdireceğim. Tekrar e, biraz daha su ilave edeceğim üzerine.
Bu da sos, sosu gibi.
Sosu. Sumak ekşisi de koyuyorlarmış ama ben nar ekşisiyle tercih ettim.
Tamam, o da güzel. Nar ekşimiz kendimizin doğal nar ekşimiz.
Sumak.
Anneciğim kendisi yaptı.
Kendim yaptım.
El emeği.
Ha, tazecik. Ondan koyalım biz.
Ondan koymamız daha güzel olacaktır.
O da ekşili. Güzel olur olacağını zannediyorum. Çok da merak ediyorum.
Bence de.
Yapalım inşallah. Sizlerle paylaşalım. İç.
Yufka ekmeğimizle birlikte yiyeceğiz bunu. Yufka ekmeğimizi ıslatmıştık.
Ha, onu ıslatmıştık.
O dışarıda hazırlanıyor.
Ee, şu pazar pazara gittik oğlumla. Oradan roka da aldık. Ondan da güzel olur diye düşündüm.
Evet, pazara gitmiştik. Pazar eşyalarımızı anneciğim yıkamış.
Yani rokayı oradaki bunları aldığımız amca verdi. Bu benden olsun diye.
Evet.
Onu da e, doğrayacağız. Limonlu yapacağım ona.
Amcamız sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Her hafta alışveriş yapıyoruz biz oradan. Bu hafta ben size hediye vermek istiyorum diye hemen çantamız içerisine koyuverdi sağ olsun. Çok teşekkürler onda.
Bunlar da yeşil domates karışık. E, birazını fasulyenin yemek yapacağım. Birazını da e, turşu yapacağım. Fasulye, karışık turşu.
Evet.
Lahanadır.
Annem bu zamanlarda çok sever. Fasulyemiz de çok güzel. Artık son fasulyeler. Hatta bir kişi sadece bizim aldığımız amca satıyordu. Başka hiçbir yerde yoktu.
Bir yer daha gördüm ben. Amcanınki daha güzel.
Diye.
Kabağımız var, biberimiz var. Hepsi doğal ve organik. Yani kendi pazarcılarımız,
Bunlar artık son e, bağ bozumu.
son ürünler. Hepsi gerçekten de bitiyor. Artık Allah seneye tekrar yemeği nasip etsin.
Bir gün de yeşil domates yemeği yapalım inşallah.
Heh, bugün sizlerle birlikte yeşil domatesimizi de yemeğimizi de paylaştı anne.
Yeşil domates gallesi.
Evet, gallede derler.
Biz öyle deriz yani gallesi.
Bu taraflar Denizli'deyiz biz. Denizli'de gallede diyorlar. Pazarda çekemedik. Bugün çok rüzgar ve fırtına vardı. Dışarısı bayağı bir kötüydü. Havamız, arabanın kapısını bile zor açıp bindik annemle birlikte. Ama bir daha kalklarda mutlaka pazarda paylaşırız.
İnsan pazarda çekiniyor yani. Bu niye çekiyor diyecekler diye açıkçası çekindik. E, açamadık videoyu.
Evet.
Bir de, bir de rüzgar vardı.
Çok da ses olacaktı. Şimdi biz bir de e, yeni başladık. Sizlerin sayesinde başladık bu YouTube çekimlerimize. Birazcık çekinmemiz var.
E, çekindik. Evet, dışarıda çekmeyi <laughs> çekiniyoruz yani bize bakıyorlar. Ne yapıyor bunlar? Bir de konuşuyoruz ya.
Gittiğimizde cebimizden kamera çıkarıp çekmeye çekiniyoruz. İnşallah ona da alışacağız.
Alışacağız zamanla çünkü daha yeniyiz.
Sizlerin desteği sayesinde alışacağız. Evet. Tabii ki de burada sizin destekleriniz çok önemli. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde yol kat ediyoruz. Sıdıka Sultan'ın eşsiz tarifleri, pratik tarifleri sizlerle olacak.
İnşallah.
Günlük hayatımız, günlük vlogumuz, günlük yaşantılarımız hepsi sizlerle.
Genelde yani herkesin yaptığı yemekler, yöresel yemekler yapmayı çalışıyoruz.
Biz günlük hayatımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Evet. Yöresel tatlar, yöresel lezzetler ve günlük hayatımız, günlük gezilerimiz, günlük yaşantılarımız hepsi sizlerle oluyor.
Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İnşallah bizler de sizin sayenizde büyürüz.
Kesinlikle. İnşallah.
Beğenirsiniz bizi.
Çok emek veriyoruz. Sizlerin desteklerini de bekliyoruz.
İçinde şöyle e, soğanın kendi zarları oluyor.
Heh.
Ellerin gelirse alsınlar onları da.
Onları alalım içerisinden. Sonra yerken ağzımıza gelmesin, lezzetimizi dokunmamış olsun.
Sanırım gelmez de e, yine de alsınlar.
Zannetmiyorum.
Ocağa da sirke koydum. Yarın Allah nasip ederse e, turşu yapacağım. Kendi yaptığımız sirke. E, biraz hafif gibi. E, hani çok da keskin değil.
Evet.
Kendi sirkemiz. İçini biraz e, turşu ama zeytin için koyduğumuz iri tuzdan koydum.
Evet.
İkisini kaynatıyorum. O sabaha kadar bekleyecek, soğusun. İnşallah turşumuzu yapacağız. Zaten yapmıştık salatalık turşusu, karışık turşu yaptık ama onları kavanozlu yaptık.
Evet.
Bunu da önceden öyle yapardık. Önceden kavanoz yoktu. Böyle bidon turşusu. Onun tadı ayrı oluyor. Ben de seviyorum yani onun tadını. Onun kavanozun ayrı, onun ayrı. Bir de eski turşulardan yapacağım.
Onu da yapacağız. Göstermeye çalışırız. Vaktimiz olursa inşallah.
İnşallah.
Sizlerle paylaşmaya çalışırız.
İnşallah.
Şimdiden sirkesini koymuş olduk.
Sirkesini koyalım, o gecelesin.
Evet.
İçini tuz koydum onu, iri tuz.
Harika.
Erisin içinde diye.
Bu şekilde günlük hayatımız, videolarımız devam ediyor. Şimdi annem bunları bir saralım. Artık sarma diyelim, dolma diyelim. Çok güzel oluyorlar. Şekilleri de zaten çok güzel. Midyeye de benziyorlar.
Midye. <laughs> Hiç yemedim ama midye gibi.
Aha. Evet. En azından görüyoruz midyeyi. O da çok benziyor. Şekli çok benziyor. Bence piştiğinde de muhteşem bir lezzet haline dönüşecekler.
Güzel. Zaten soğanı severim ben. Fırında falan bir şey yaptığımda bolca soğan koyarım içine. Pişkin soğanı seviyorum. Tatlı oluyor, acısı gidiyor.
Evet.
Bu da öyle olur.
Zaten soğan da oldukça faydalı.
Faydalı, evet.
Özellikle kış ayları geldi. Grip mevsimi, soğuk algınlığı, nezle mevsimi. Soğan da tam bunlar için biçilmiş bir kaftan. Bunun için soğanla eksik etmeyi, etmemeye çalışıyoruz kış aylarında soframızdan. Annem de soğan dolmamızı da deneyelim artık dedi. Belki bundan sonra güzel olacağına ben eminim. Soframızdan eksik olmaz.
İnşallah.
Yapması da gördüğüm kadarıyla sanki pratik.
Eğer güzel olursa bundan sonra yaparız.
Hiç denememiştik hayatımızda ama sanki pratik. Annemin sarışını gördüğümüze göre, değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Çünkü soğan zaten katmanlı, hemen zaten kendi şeklini alıyor.
Dolanıveriyor. Hani içi doğru yaptığın için hemen kendi şeklini alıyor.
Hı. Bir de yufka ekmeği bulursak yanınıza, biz bulduk. Değmesinler keyfinize. İçerisine sarıp sarıp yemek lazım. Sana gösteririz onu da. Ben öyle düşünüyorum yani. Aklımca bir hayal ettim. Şunların içine koydum.
<laughs> Yani çok hayal ettim çok ama inşallah hüsrana uğramaz.
Düşünce böyle. <laughs> İnşallah. İnşallah. Sonucumuz hayal kırıklığı olmaz da güzel olur.
İnşallah. İnşallah güzel olur.
İnşallah.
Ol, kötü olacağını zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Hatta suyunu da kıyamadım dökmeye. Soğan hani haşlandı suyu onun da faydalıdır diye. Bir bakalım onu da bir değerlendirebilirsem değerlendireyim.
Evet.
Çorba yapmayı düşünüyorum. Bunu haşladım suyu da kıyamadım dökmeye.
Ay, o da güzel olur. Soğan suyu faydalı ama.
Çok israfı sevmem.
Evet.
Ee, her şeyi acaba bundan ne olabilir? Nasıl değerlendirebilirim? Benim kızım var öyle. Anne bu şeyleri nasıl düşünüyorsun sen de? E düşünüyorum kızım derim ben. Hani bundan ne olabilir acaba?
Heh. Annem e, zaten Sıdıka'nın Hayatı pratik ka- pratik tarifler üzerine de kurulu bir kanal. Bunları hayat göreceksiniz. Annem hayatı bu şekilde yaşamayı sever.
Geçenlerde gördüyseniz onu yayınladık değil mi? Keşkek.
Yayınladık.
Heh. Onu da kendim e, kızım kızım Sare'ye ondan şey mama yapıp veriyordu.
Evet.
Baktım bu dedim hani keşkeğe benziyor e, pişirdiğinde.
Evet.
Dur bakalım bunu bir keşkek deneyeceğim ben dedim. Beğendik, o da güzel oldu. Biz beğeniyoruz. Keşke onun yulafı bir de çorbasını yapıyoruz sütlü.
O çok güzel.
O da güzel oluyor.
Şimdi pratik keşkek tarifimiz var. Annem bahsediyor. Kanalımızda yayında. Mutlaka bir izleyin. O tarifimizi de göreceksiniz ki gerçekten Sıdıka Sultan sen bunu nereden düşündün diyeceğiniz bir tarif.
Pratik.
Yiyince de anlayacaksınız ki de demeseniz zaten bu keşkek tarifi keşkek değil demezler yani. Bilmeyen bir kişinin önüne koysanız bu keşkek der.
Parmaklarınızı yiyeceğiniz başka bir lezzetimiz o bizim. Emin olun denemenizi.
O, o kadar değil canım, parmakları yemezse işe yarar.
Evet.
Sonra bir <laughs> parmaklarımız yine kullanır.
Ha, tabii parmaklarınız kalmazsa soğan dolması yiyemezsiniz. Onlar da lazım. Ama bunu yiyin. Mutlaka o tarifi de yapın.
Şunu yersen küçük kalıyor cücüğü.
Ha, evet.
O artık sarılmıyor.
Evet.
Onu da içini böyle ortasını koyalım.
O çok kıymetlisi zaten. Soğanın cücüğü önemlidir. Çocuklarımıza yediririz genellikle.
Hı hı.
O da pişsin içinde, onu da yeriz. Yufka ekmeğine saracağız ya. Onu da koyarız içine.
Aynen. Koyarız.
Tabii.
Koyarız inşallah güzel olur. Yani şimdiden canım istetti. Yufka ekmek, yufka ekmek diye diye.
Kesinlikle. Evet, şimdi bunlar azaldılar. Biz hemen şuradan artık devam edelim. Evet, soğan dolmalarımız sarıldılar.
Soğanımızı doldurduk.
Doldurduk artık, öyle diyelim.
Nar ekşili,
Şimdi sosu döküyor. Ne vardı içinde tekrar söylemiş olalım.
nar ekşisi su.
Nar ekşi ve su sosumuz üzerine ilave edildi. Azıcık su koyacak galiba annem.
Evet. Zaten soğanlarımız haşlandı.
Ha, soğanları haşladık.
Pirinçlerimizi kavurmuştum çiğden değil.
Evet.
Şu kadar yeter sanırım.
Hı, o kadar.
Şu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi ağzını kapatalım.
Ağzını kapatıyoruz.
Altını en kısa alalım.
En kısık ateşte.
Salça koymuyoruz üzerine.
Artık pişmeye bırakıyoruz.
İnşallah piştiğinde tekrar
İnşallah piştiğinde hayal kırıklığına uğramadan güzelce yiyeceğiz.
Hı.
Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Haydi bakalım, pişmeye bırakıyoruz şimdi soğanlarımızı. Anneciğim, pişiyor soğan dolmalarımız.
Soğan dolması kaynamaya başladı fıkır fıkır.
Wow, dumanlar çıktı. Çok güzel fıkır diyor, fıkır pişiyorlar.
En kısık ateşte
En kısık ateşte artık onlar pişiyor.
suyunu çekinceye kadar pişireceğiz.
Evet, suyun çekmesini bekliyoruz.
Bugün bir şey dolma taşı gelmiş. Alsak iyiydi. Pek kullanmıyorum ama hiç açılma olmamış ama. En kısık ateşte kullanıyoruz.
Evet, açılma olmamış. Evet, bunu görmüştük. Dolma taşı görmüştük.
Dolma taşı görmüştüm.
Orada vardı. Gerekirse alırız anneciğim, onu da alalım. Ama bir sıkıntı yok.
Yok yok.
Şu anda gayet kısık ateşte pişmeye devam ediyor.
Altını ben onun en kısığı indirdim.
Haydi bakalım, bu lezzet yolculuğu pişmeye devam etsin. Evet, biber dolmalarımızdan gelen pişmedeki lezzetin sesi, lezzetin dumanı üzerinde tutuyor. Gayet başarılı.
Evet, beklenen an geldi. Sanki Sıdıka Sultan.
Dolmamız pişti. Sanki ben bu işi becerdim.
<laughs> Sanki kokusu, lezzeti içeriye kokusu sardı. Vay. Soğan dolmalarımızın ilk görüntüsü ortaya çıktılar.
Sıcak.
Lezzet görüntüsü şahane. Pişmeye devam ediyor. Muhteşem sesler geliyor.
Evet, çok güzel görünüyor.
Görüntüsü bir harika oldu. Sıdıka Sultan sanki bu iş oldu.
Şimdi
Görüntüsüyle tamam. on numara beş yıldız.
evet. Şimdi kapatalım bunu, şeyimiz pişti. Ben bu servis tabağını alayım.
Şimdi sunum zamanına geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet Sıdıka Sultan, soğan dolmalarımız piştiler.
Dolmamız pişti.
Muhteşem bir sunumla hazırlanmış oldular.
Ee, arpa şehriyesi çorbamız pişti. Çorbasız olmaz.
Evet.
Yoğurdumuz, ev yapımı yoğurdumuz. Roka salatası limonlu ekşili.
Yufkamız yumuşacık.
Yufkamız. Şimdi bakalım bir tadına.
Evet, şimdi beklenen an.
Geldi.
Soğan dolmamız nasıl oldu acaba? İlk denememiz. Görüntüsü harika.
Güzel.
Gerçekten samimiyetimizle şu ana kadar denemedik. Annem daha yeni deniyor. Bakalım. Benim tarif, benim sabahtan beri söylendiğim. Yufkanın içine saracağız, yiyeceğiz dediğim.
Saracağız. Biraz da roka koyalım içine.
Evet.
Şöyle.
Azıcık roka. Soğan dolması.
Şimdi bunu dürelim şöyle.
Muhteşem bir dürüm haline geldiler.
Yiyelim.
Şimdi Sıdıka Sultan onu bir tatsın. Biz o arada çekim yapalım. Annemden sonra yorumlarını alalım. Gerçekten görüntüsü harika oldu. Sunumuyla birlikte zaten sizler de görüyorsunuz. Eminim lezzeti de çok güzel olmuştur. Sıdıka Sultan'dan dinleyeceğiz şimdi lezzet yorumlarını. Yapmanızı tavsiye ederiz. Çünkü sofraların süsü gibi oldu. Yani davet sofralarınızda süsleyebilirsiniz.
Bence herkes denemeli.
Evet, şimdi Sıdıka Sultan'dan yorumlarını alalım. Evet anneciğim.
Bence herkes denemeli.
Nasıl ilk yorumlarınız?
Ekşisiyle harika bir tat. Ekşisiyle soğan zaten tatlı bir şey.
Evet.
Ben çok beğendim.
Ekşisi, tadı, kıvamı çok güzel oldu.
Çok güzel. Nar ekşili çok güzel olmuş.
Sosumuz da vardı üzerinde. Evet, o da geliyor ağza. Gerçekten de tadılması ve yapılması gereken bir lezzet.
Gerçekten, gerçekten mükemmel. Benim hoşuma gitti.
Evet, yapması oldukça basit oldu sanki.
Evde kıymanız varsa kıyma yakışmış. Ben vardı biraz kıyma koydum içine.
Hı hı.
Kıymalı da güzel olmuş.
Sanki yapması da basit oldu. Çok da zor bir şeysi yok gibi. Biraz yani doldurması kısmı basit.
İnanın yaprak sarmasından, e, lahana sarmasından daha kolay.
Daha kolay ama lezzetli.
Mesela içi çabuk dürülüyor, daha pratik.
Evet. Lezzet onlarla yarışır.
Gayet bence güzel gözüküyor.
Benim hoşum gitti. Tabii umarım mutlaka deneyenler vardır. Sen daha yeni deniyorsun ama biz daha çoktan yapıyoruz diyen vardır.
<laughs> Kesinlikle.
Benim gibi yapmayan da vardır. Yapmayanlar için mutlaka deneyin.
Evet, Sıdıka'nın Hayatı kanalında soğan dolmamız tarifimizi ayrıntılı bir şekilde paylaşmış olduk. Yapmayanlar da buradan öğrenmiş oldular. Mutlaka yapmalarını tavsiye ediyoruz. Annem elinden geldiğince gerçekten Sıdıka'nın Hayatı takipçilerine özel tüm ayrıntılarıyla paylaştı. Ve bu eşsiz lezzeti mutlaka sofralarınızla, evinizdeki hane halkındaki tüm sevdiklerinizle buluşturmanız dileğiyle. Ayrıca yufka ekmeği de yanında mutlaka olmazsa olmazımız. Evet anneciğim. Teşekkür ediyoruz bu lezzeti bize yaptığın için. Allah razı olsun. Allah eline koluna güç kuvvet, sağlık, sıhhati daim eylesin inşallah.
Amin cümlemize afiyet olsun herkese. Hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın. Lütfen bizi izleyin.
Ve desteklerinizi bizlerden hiçbir zaman esirgemeyin.
Bizi bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar diyoruz tekrardan.
Hayırlı akşamlar.
Bugün sizlerle soğan dolmamız tarifimizi paylaştık. Gayet de başarılı oldu. Mutlaka yaptıktan sonra yorum kısımlarına evet Sıdıka Sultan biz de yaptık diye eklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Daha sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.